Videoya geçmeden önce yoruma kullanıcı adını yazanlara takipçi göndereceğimi söylemiştim. Kendisinin 1575 takipçisi var ve sayfaya yenilediğim zaman hala 1575 takipçisi var. Takipçileri yaklaşık 30 saniye içinde gelecek arkadaşlar. Takipçiler gelene kadar abone olun, like atın. Bakın yoruma bu şekilde siz de kullanıcı adınızı yazarsanız size de takipçi göndereceğim arkadaşlar. Ayrıca sizler de nasıl takipçi alacaksanız bu videoda sizlere onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1575 takipçisi var ve sayfayı yenilediğim zaman arkadaşlar yani şu anda 1575 olduğunu görebiliyorsunuz. Yani kesinlikle bir montaj, yalan vesaire yok arkadaşlar, değil mi? Evet, şimdi sayfayı yenilemeye devam ediyoruz ve takipçilerin gelmesini bekliyoruz dostlar. Takipçiler en kısa sürede gelecektir ve geldi arkadaşlar. 1595 oldu. Sayfayı tekrardan yeniliyoruz arkadaşlar. 1720 oldu. Gerçekten hızlı bir şekilde kendisinin takipçileri artıyor arkadaşlar. Bu şekilde garanti olarak takipçilerin arttığını görmüş oldunuz. Peki bu takipçileri nasıl arttırıyoruz arkadaşlar? Sizlere şimdi onu göstereceğim. Yani gördüğünüz gibi takipçiler artıyor mu? Artıyor. Bize yalan dolan yok. Gördüğünüz gibi artıyor. Gidip kontrol edebilirsiniz. Peki nasıl alıyoruz arkadaşlar? Hemen size onu anlatmayı. İlk olarak burada canlı destek var. Kendileri iletişime geçebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı sorununuz olursa arkadaşlar. Daha sonrasında buradan almak istediğiniz herhangi bir servise geliyorsunuz. Bakın Instagram'ı göstermeden önce size güzel bir şey haberim var. Buradan hesap alabilirsiniz arkadaşlar. Hesap al kısmından geldikten sonra istediğiniz hesapları ya da TikTok bölümünde arkadaşlar TikTok takipçi alarak arkadaşlar canlı yayın özelliğini açabilirsiniz. TikTok'ta 1000 takipçi geçerseniz canlı yayın açıp para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani düşmeye falan yok. Instagram'a geldiğimiz zaman arkadaşlar 365 gün boyunca garantisi var. Yani bak düşme yok. 1000 takipçiye 365 gün boyunca garantili, cipsten ucuz. Her zaman söylüyorum, cipsten ucuz abicim yani 1000 tane takipçi alıyorsun. Bir cips olmuş 20 lira ama sen 1000 takipçiye 15 liraya alabiliyorsan daha ne olsun. Ve 200 takipçi yani bir sakız parasını ya nasıl alıyorsun? Satın ala basıyorsun. Burada örnek veriyorum Mert Bey mi kullanıcı adını Instagram. Ama hesabın herkese açık olmak zorunda. Gördün mü bak nasıl artıyor. Artıyor hala. Devam et dedikten sonra isim soyisim girmeniz gerekiyor. İsim soyisim yine örnek veriyorum Mert Bey. Peki telefon numarası, isim soyisim girmek zorunda mıyız arkadaşlar? Hayır. Eğer bunları doğru girerseniz sizin için daha iyi olur. Sipariş biterse telefon numaranızı, e-postanıza mesaj gelir. Siparişiniz başlamıştır. Siparişiniz şöyle oluyor gibi mesajlar alabilirsiniz arkadaşlar. Ben burayı sallıyorum yani doğru girmeniz daha iyi olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Kesinlikle size kalmış bir şey. Yani bir sıkıntı olmaz. Ödemeye geç dedikten sonra arkadaşlar buradan Shopier'in ödeme sistemi ile ödeme yapabiliyorsunuz dostlar. Taksit özelliği bile mevcuttur arkadaşlar. Eğer kartınızda taksit özelliği varsa daha sonrasında ödeme yaptıktan sonra başarılı bir işlemle arkadaşlar takipçi alabiliyorsunuz. Bu şekilde de hesabınıza gelecektir arkadaşlar. Ödemenizi yapabilirsiniz Shopier'in ödeme sistemiyle arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani ben sizlere anlattım. Daha sonrasında size sipariş numarası gelecek. Buraya arkadaşlar sipariş tamamlanınca buradan siparişleri sorgulayabilirsiniz. Örnek olarak bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siparişleri böyle sorgulayabilirsiniz. İşte siparişleri tamamlanmıştır şöyle böyle. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Like atın, abone olun. Daha fazla takipçi kazanmak istiyorsanız yorumu kullanıcı adınızı yazınız. Ben de size takipçi göndereceğim. İsterseniz gelip parayla takipçi alabilirsiniz.